Selamlar. Evet, taze bir haberle karşınızdayız. Yüzümün güldüğüne bakmayın, aslında çok da hani hoşuma giden bir haber değil ama genel itibariyle birçoğunuzun da hoşuna gideceğini düşünüyorum. Muhtemelen de şu ana kadar duymuşsunuzdur ama biz bir değerlendirme yapalım istiyorum. TYT'nin süresi an itibariyle artı 30 dakika eklenerekten 165 dakika oldu. Bu senaryoya biraz tanıdık geliyor. Çünkü 2020 senesinde, yani benim sınava girdiğim senede aynı senaryoyu birebir yaşamıştık. Yine TYT sınavına artı 30 dakika eklenerek 165 dakika olmuştu. Tabi bu haberi güle oynaya karşılayanlar olduğu gibi üzülerek karşılayanlar da oldu. Ben nötrdüm. Çünkü bak neden nötrdüm? Yakın zamanda atmış olduğum bir video vardı. Şuraya koyacağım. Derece öğrencisinin senden tek farkı diye bir video paylaşmıştım. İzlemediysen mutlaka izle. Çünkü o videoda bir derece öğrencisi tam da böyle durumlar için senden neyi farklı yapıp senin önüne geçer, bunu anlatmıştım. Peki bu karardan sonra biz ne yapacağız? Güzel soru ama cevabı basit. Bu karar bizi etkilemeyecek. Bu karara da gereksiz kafa yormayacağız. Ya ÖSYM bunu niye yapmış, niçin yapmış ya da ne amaçla yapmış, bunlara asla kafa yormuyoruz. Çünkü emin ol ne sen ne de ben ÖSYM'nin bu kararı alırken düşündüklerini bilemeyiz. Yani anca tahmin yürütürsün. Tutar tutmaz ayrı mesele. Ama kalkıp da farazi bir tahminle de işte ya tutarsa mantığıyla gidemeyiz. O yüzden de ya ÖSYM işte bu sene sınavı daha mı zor yapacak? Türkçe mi daha zor olacak? Matematik mi daha kolay olacak? Bunları düşünmeyi bırakıyorsun. Yapacağın şey basit. 135 dakikaya göre nasıl kendini kodladıysan aynı mantıkla, aynı düzenle devam ediyorsun. Çünkü beynin senin çizdiğin sınırlar çerçevesinde gelişiyor. Sen beynini TYT için 135 dakikaya kodladıysan bunu 165'e çıkarman senin zararına. Ha, 165 dakikaya göre sınav çözmeyecek miyiz? Zamanı gelecek ama şu an değil. Daha Şubat'ın başındayız. Artı 30 dakikayı şu anda eklemek mantıklı bir hareket olmaz. Bu süreci birebir yaşadım ve bence bu süreçten de avantajlı ayrılanlar kategorisine giriyorum. Çünkü bu süreci iyi değerlendirip iyi kullandığımı düşünüyorum. O yüzden de tecrübeye kulak vermek sana kalmış bir durum. 165 dakika şu an için erken. Bu denemeleri eskiden olduğu gibi 135 dakikaya göre çözüp kondisyonumuzun düşmesine engel olacağız. Buradan kim faydalı çıkacak, kim zararlı çıkacak, işte hangi öğrenci grubu daha iyi, hangi öğrenci grubu daha kötü etkilenecek, bunları da bırakın. Ne söylüyorum? Buradan faydalı çıkacak tek grup, istediğin neti yap, istediğin kadar başarılı ol, istediğin kadar başarısız ol. Tek başarılı çıkacak grup buna fazla kafa yormayıp düzenine aynı şekilde devam edenler olacak. Bu karar istediği kadar sana mantıklı gelsin ya da istediği kadar saçma sapan gelsin. İkisini de düşünmüyorsun, çalışmana aynen devam et. İşte bunu yapanlar bu sınavı kazanacak. Yalnız bu konu burada bitmez. Daha detaylı bir analizini yapacağız ama şimdilik böyle bir haberdar etmek adına hem de kısa bir değerlendirme yapalım. İçiniz rahat etsin. Hani o ne yapacağız bundan sonra sorusu bir nebze olsun bir kafanızdan gitsin diye çektim. Daha detaylısını yapacağız. Takipte kalın ve böyle şeyleri gereğinden fazla düşünüp motivasyonunuzun kırılmasına izin vermeyin. Ben Mert. Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.